Sizlerle 360 derece yani başladığı noktaya gelen 12 kenarlı bir çokgen çizeceğiz. Bunun için tek tek kenarlarını belirlemek yerine küçük değişkenler yardımıyla daha basit yöntemler uygulayacağız. Öncelikle A adında bir değişken oluşturuyorum. Dediğim gibi 12 kenarlı bir çokgen yapacağım için değişkenime 12 değerini veriyorum. Neden burada 12 değerini A'ya atadım? Çünkü aşağıda tek tek 12, 12, 12 yazmak yerine direkt A yazacağım işlemlerimin içerisinde. 12 tane çizgiyle oluşturacağım çokgenimin çizgilerinin uzunluğunu ayarlıyorum. Bunun için de küçük bir matematiksel hesapla uzunluk diyorum eşittir 400 bölü neydi benim kenarım? A. A'ya böleceğiz. Ardından 12 tane çizginin her birinin gideceği uzunluğu hesapladıktan sonra bu uzunluğun açılarını da hesaplamak gerekiyor. Hemen açı şeklinde bir değişken oluşturuyorum. Türkçe karakterler kullanmadan. Bunu oluştururken şuna dikkat ediyoruz. Totalde 360 derecelik bir şeklim ortaya çıkacak. O sebeple 360 bölü kaç kenar kullanacağım? Kaç kenar kullanacağım? 12. Yani A yazıyorum. A'ya atadığım için. Şimdi çizimi gerçekleştirecek olan döngüyü yazabilirim. For diyorum. Bu sefer B değişkeni oluşturalım. B için kaç kez gerçekleştirecek bu işlemi? Birden kaç tane kenarım varsa o kadar gerçekleştirecek. A diyorum. Hemen aşağı geçiyorum ve diyorum ki turtle move. Ne kadar hareket etsin? Uzunluğum ne kadarsa o kadar hareket etsin. Peki bir de açıyı yazmalıyız. Turtle turn diyorum. Ne kadar dönsün? Açı değişkeninde ne hesapladıysam o kadar dönsün. Ardından bitiriyorum. End for. Çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi karşımıza bir çokgen şekli çıktı. Kodlarla beraber gayet kusursuz duruyor. Tabii bunu farklı şekillerde de oluşturabilirsiniz. Kareyi çizdiğimiz şekillerde de. Fakat burada amacımız bu yapıları öğrenmek olsun her zaman. Şimdi değerlerle oynayarak biraz daha farklı bir şekil çıkaralım. Hatırlarsanız önceki videolarda üçgenlerin birleşimiyle değişik bir şekil izlemiştik. Burada da aynı işlemi dairelerle yapalım. Kenar olarak 50 değerini vereyim. Uzunluk olarak 400 kalsın. Değer olarak da 360 çünkü bir daire çizeceğim. Turtle grafiklerinin bir komutunu daha öğrenelim. O da turtle'ımın yavaş olmasından şikayet ediyorsam şayet hızını arttırmak adına kullanacağım bir komut olacak. Turtle tahmin ettiğiniz gibi speed. Buna da 10 diyeyim. Bunları deneme yanılma yoluyla değiştirebilirsiniz. Ardından şu yapımız aynı şekilde kalmakla beraber bu yapımı da içine alan iç içe bir for döngüsü hazırlayacağım. O da for c diyorum eşittir Hani bunu benim istediğim kenar kadar tekrarlayacak ya. Tüm bu tekrarları da bir de 20 defa daha tekrarlasın. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Girintili yazmayı unutmuyoruz. Bu for komutunun altına da ben 20 defa yazmasını istiyorum. Fakat aynı komutu 20 defa tekrarlarsa hiçbir şey fark etmez. Çünkü aynı şeklin üzerine çizim yapmış olacak. Yani bana bir görüntü estetikliği katmış olmayacak. Onun için birazcık yönüyle derecesiyle oynayalım istiyorum. Hemen turtle turn diyorum. Bana bir 18 derece, bana bir 18 derece dönsün. Şimdi gönül rahatlığıyla komutumu sonlandırabilirim. Çalıştıralım bakalım nasıl bir çıktı sunacak. Gayet hızlı. Hatta sizin görmeniz adına biraz daha hızlandırabiliriz. Şöyle 30 yapalım. Ben 100 yaptım hızını ama tabii bu belli bir yere kadar etkiliyor bizim döngümüzü. Çünkü o dönme kısımlarında kendini birazcık yavaşlatıyor. Evet, bu şekilde bir çıktımız oldu. Gerçekten estetik bir. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir işlem üzerine yoğunlaşalım. Kalemle ilgili işlemleri hatırlıyorsunuz. Kalemin rengini değiştirmek, kalınlığını değiştirmekle ilgili işlemlerden bahsediyorum. Bir yol şeridi düşünün. Yol şeridinde çizgiler kesik kesik ilerliyor. Biz de bu kesik kesik çizme işlemini programımızda yapmak istiyoruz. Yani kalemimizin pen up komutunu çalıştırmak istiyoruz. Şu şekilde pen up dediğimizde kalemimiz kalkıyor. Yani çizim işlemini yapmayı kesiyor. Aynı şekilde çizim işleminin gerçekleşmesi için de pen down, yani kalemi kaldır, kalemi indir şeklinde komutlarımız var. Şimdi bu komutları bir örnek üzerinde test edelim. Yine kenarları 6 olan, uzunluğu yine 400 olan, açısı da şöyle bir daire çizeceğimizi anlamışsınızdır. Şimdi değişkenlerimizi oluşturalım. Bir adet A dedim. Birden kaça kadar? A diyemem. Yukarıda da A dediğim için burada B diyorum. Birden A değişkeni kadar. Yani kenar kadar. Hatta isterseniz şurayı kenar yazalım. Karışmasın. Bir değişkeni değiştirdiğimizde diğerlerini de güncellemeyi unutmuyoruz. Yine bir for döngüsü yapıyorum. Bu for döngümü kapatıyorum. Neden? Çünkü içine başka bir for döngüsü koyacağım. For diyorum. Bu sefer de C adında bir değişken oluşturayım. Birden kaça kadar? 6'ya kadar dedim. Başla. Turtle Move. Ne kadar move? Uzunluk bölü 12 kadar. Move olsun, hareket etsin. Ardından diyorum ki işle komutum. Turtle pen up. Kalemi kaldır. Yani çizme artık. Tekrar başla diyorum. Bu sefer turtle move uzunluk 12, turtle pen bu sefer up değil down dedim. Bu şekilde bu for döngüsünde sonlandırdıktan sonra ilk for döngümün içine bir önceki örnekte de hatırladığımız gibi bir derece eklemek istiyorum. Turtle turn ne kadar turn yapsın? Benim açım ne kadarsa o kadar yapsın. Çalıştıralım bakalım. Buradaki işlem toplamda diyor belli bir uzunlukta git kalemi kaldır. Tekrar git indir diyor. Yani şu ilk kısmı çiziyor. Bunu alt kez tekrarla diyor. Yani burada bir köşeyi çizme komutu var. Çiz diyor bir noktayı. Sonra kaldır tekrar çiz indir diyor. Bunu 6 kez tekrarlıyor. Ardından belli bir açı vererek karşımıza az önce gördüğümüz gibi bir şekil çıkarıyor. Umarım faydalı ve eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.